Evet, gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben de çok seviyorum mıhlamayı. <laughs> Burada herkes seviyormuş stüdyomuzda mıhlamayı. Onun için
Ama o kadar güzel anlattı ki.
çok güzel anlatıyor değil mi? <laughs> Bir de evet sevgili arkadaşlarımız bir de o kadar güzel ki oradan getiriyor, Rize'den getirtiyor.
İştah çok büyük bir problem. <laughs>
Peynirini, mısır ununu, tereyağını. Yani buradan o bizim aldığımız tereyağlarından çok daha farklı ve lezzetli oluyor. Onun için ben valla sık sık yiyorum ama biraz daha tereyağını az koydurtuyorum açıkçası. O kadar tereyağı yersek sonra bol bol kavitasyona girmem gerekecek. <laughs>
Evet, iştahla hepimizin başı dertte.
Ye kavitasyona gir, ye zayıflamayla uğraş. Ondan sonra hiç başımızı...
Bizim de diyetisyenlerimiz kızıyor bize.
<laughs>
Ama yaş ilerledikçe herhalde daha da çok <laughs> iştahımız artıyor. Ben çok
Hayır, tat almalarımız artmaya başlıyor Nurcuğum. Yani hayatın tadını böyle varıyoruz.
hayatın daha tadına varıyoruz.
Diyorsun ki şu güzel yemeği de bir yiyeyim ben, bak ne kadar da tatlı, sonrasını pek fazla düşünmeden.
<laughs> Gerçekten öyle.
Evet, kurslar demiştik. O arada program hızla ilerliyor. Ben tekrar Aynur Hanım'a sözü getirmek istiyorum. Evet Aynur Hanımcığım, şimdi botokslar dedik, işte dolgular dedik, özel serumlar ve bakımlarla. Artık bundan sonra hayatınıza girdi bu güzellikler.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bunlarla ilgili?
Bunlarla ilgili şunu düşünüyorum artık. Yani bir kadının mutlaka yaptırması gereken ihtiyacı olan şeyler bunlar aslında.
Hı hı.
Hani yaşlanmayı geciktiren hakikaten noktasal atışlar bunlar, vuruşlar. Bilmiyorum, herhalde yaşarsam belki 70 yaşında estetik ameliyatı düşünebilirim. Belki diyorum.
Sarkmayacaksınız ki, gerek olmayacak.
Çünkü evet, bunlarla kesinlikle sarkmayacağız.
Tabii, tabii.
Gerçekten yapılan çalışmalar çok güzel, çok keyif verici, çok kısa sürede hemen sosyal hayatın evet içerisinde oluyorsunuz, neticeye ulaşıyorsunuz.
Neticeye, değil mi? Tabii. Neticeye ulaşıyorsunuz.
Bu konuda hem Nur Hanım'a hem Nets Poliklinik'e hem de benimle ilgilenen bütün arkadaşlara ve doktorlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda size.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu konuda bir ilki, öncelikle Gönülle Yaşam'da bir ilki sizinle paylaşmış olduk. Aslına bakarsınız ben de çok mutlu oldum sizi stüdyomuzda ağırladığımız için. Çünkü bu bir medeni cesaret görüyoruz. İşte yapılıyor bazı işlemler ama hayır hiçbir şey yaptırmadım deyip dolaşan kişileri görüyoruz. Ama artık bunlar
Biz son derece saygı duyuyoruz tabii bu görüşe de.
tabii ki muhakkak paylaşmak istemeyebilir ama artık bunlar o kadar hayatımızın içinde ki sevgili Nur Hanım. Yani ben şurama hafif dolgu yaptırdım dediğiniz zaman bir rahatsızlık değil. Hani ben ne bileyim bir ilaç, bir vitamin ilacı almış gibi cildime de bunu yaptırdım demek gayet de doğal geliyor bana.
Evet. Hakikaten çok güzel ifade ettiniz Gönül Hanımcığım. Gençlerde görüyorum ben bunu. Çünkü bunlar kişisel bakım olarak ve bunları yaptıran, kendine gerekli özeni gösteren insanlar daha saygın olarak değerlendiriliyor.
Hı hı. Tabii, tabii. Hı hı. Hı hı.
Hani bizim kuşağımızda biraz böyle bunlar da çok böyle ifade etmek istemeyen insanlar olabiliyor ama şimdi gençlerde bakıyorum artık kişisel bir bakım olarak kendine gösterdiği saygı olarak bunlara yaptığını, ilgi duyduğunu söylemeyi çok severek anlatıyorlar.
Evet, evet, doğru, doğru. Doğru.
Gerçekten de bu doğru bence.
Evet, tabii bu arada şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Gerçekten yapılacak bu işlemleri uzman ellerde, uzman yerlerde yapılması gerekiyor.
Evet.
Hijyen olan ve bu işi bilinçli yapan ve tabii ki kavitasyon adı altında, radyofrekans adı altında aslında kavitasyon olmayan, radyofrekans olmayan bir yığın aletler var. Biz araştıralım, soralım, bakalım, internet denilen bir mucize var elimizde çünkü. Girelim. Açıkçası hangi aletleri, hangi lazerleri kullanıyorsunuz? Sorabilirsiniz açıp telefonu, değil mi? Nur Hanımcığım, hangi lazerler var? Kavitasyon dediğiniz hangi alet? Neden soramayacaksınız? Rahatlıkla sizlere cevap verebilecekler.
Tabii tabii.
Onun için bilinçli danışanın da gelmesi sizi de mutlu eder muhakkak ki, değil mi?
Kesinlikle çok kolaylaştırıyor işimizi.
Tabii çok kolaylaştırıyor.
Çok daha keyif alıyoruz. Soran üyemizi çok seviyoruz biz.
Hı hı.
Kendi hakkında gerekli araştırmayı yapıyor demektir bu.
Değil mi?
Bu bizim için çok önemli.
Tabii geldiğinde dediğinde size işte ben şuramdaki kırışıklıktan mutlu değilim, işte şuramdan mutlu değilim dediğinde en azından siz işte şuraya şuraya mantıklı bir soru geldiğinde siz de rahat bir açıklama getiriyorsunuz ona.
Evet.
O gün doktor bey'de de baktım mesela, çok hoşuna gidiyor doktor bey bu tip güzel bilinçli sorular geldiğinde.
Evet.
Zaten anlatmayı da çok seviyor doktorunuz. Anlatıyor anlatıyor, çok güzel.
Biz de herkes anlatmayı çok seviyoruz.
<laughs> Evet, herkes anlatmayı çok seviyor.
Bu konuda bilgi almak isteyen tüm izleyicilerimizi zaten ücretsiz analiz yaptığımızı, bu konularda bütün vücut analizleri veya cilt analizlerimizi ücretsiz yaptığımızı tekrarlayalım.
Hı hı. Çok güzel.
Yine bu yeniden doğuş programına katılmak isteyen, bizden bu hizmetleri almak isteyen arkadaşlarımıza da telefonlarınızı beklediğimizi bir kez de ben tekrarlamış olayım.
Hı hı. Evet, arayabilirsiniz. Bizleri de arayabilirsiniz. Nur Hanım'ı da arayabilirsiniz. Ücretsiz olarak bekliyor efendim. Yenilenin diyoruz. Daha da genç, daha da güzel olmak için diyoruz ki o zaman Nur Hanım'la irtibata geçiyoruz. Bitti mi programcığım? Ne zaman bitiyor bu program, ben anlamıyorum. <laughs> Evet, evet sevgili Nur Uzgenç'e çok teşekkür ediyorum.
Çok keyifli geçiyor.
Bu güzel programa katkıda bulunduğu için. Sizlerin sayesinde bu güzelliklerle Gönülle Yaşam daha da güzelleşiyor.
Biz teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için.
Ben çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim sevgili Nur Hanımcığım.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok keyifli.
Evet sevgili Aynur Bora, size de çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için programımıza.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Bundan sonra bu güzel dostlukları da paylaşarak günlerimizi geçireceğiz. Ben geleceğim çok kısa süre içinde o güzel bahçede çay içmeye diyorum efendim hep beraber.
Bekleriz.
Evet, bir Gönülle Yaşam'ın sonuna geldik. Efendim bizi arayabilirsiniz, Gönülle Yaşam'ı arayabilirsiniz. Değişime hazırsanız hadi bakalım diyoruz. Buyurun, biz hazırız, sizler de hazırsanız bekliyoruz güzel telefonlarınızı. Evet, sevgi ve ışıkla kalın diyoruz. Kendimizi çok seviyoruz efendim. Güne pırıl pırıl pozitif enerjimizle sevgi dolu başlıyoruz ve hayatımıza da böyle devam ediyoruz. İyi günler diliyorum. Sevgi ve saygıyla kalın efendim.